Büyük devlet bunlara kapısını açacak. Eğer biz onları gönderdiysek biz onları almasını da biliriz. İnanıyorum ki bu devlet onlara kapısını açıp bunları en kısa zamanda bir yer gösterip bunları bu Türkiye'ye alıp hamsilerine de kavuşacaklar. Türkiye topraklarına, bayraklarının hasretine de kavuşacaklar. İnanıyorum ki bütünleşecekler. Benim yüreğim öyle istiyor ve öyle dua ediyorum. Ve bunlar dağın arasında bırakılmış, terk edilmiş yani. Devlet tarafından destek alınmıyor. Buna unutulmuş. Çocuklara bakıyorum ve onlar birbirine oraya sığınıp birbirlerine destek vermişler. Ve birbirlerine destek oluyorlar. İnanın ki siz onların ruhlarına, kalplerine ışık verdiniz. Onlara bir hayat verdiniz. Onlara bir nebze olsun ümit verdiniz. Eğer bu ümiti verdiysek bunun sonunu getirmemiz lazım. Ben sanatçı olarak sizin yanınızdayım. İnanıyorum devlette, büyük, Türkiye'de büyük bir devlet. Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımız gerekirse ben de giderim. İnanıyorum ki bu programı izlemiştir. O da buna sıcak bakıyordur. Da başka bir devlette, başka bir milletin içinde, dağlar arasında o kültürü o çocuklara gene vermişler. Aşılamışlar ve o bayrak sevgisini unutmamışlar. Allah onlardan razı olsun. Türkiye'nin bir e, parçası olan insanlar, bu bizim bizim parçamız. altmış yıl önce oraya sürgüne gönderilen insanları tekrar buraya götürmenin ve o kapının bize orada bir insanlar, bizim Karadeniz insanımız, Türk insanı orada yaşadığını göstermeniz e, beni çok duygulandı zaten. Oradaki çocuklar ve oradaki e, kültür aynı ya, hiç bozulmamış.